Okey.
3, 2, 1, kayıt.
Öv ya da söve.
Kayıtta mıydın gerçekten?
Kayıttayım tabii.
Kayıtta da şey.
Yemin et. Bir dakika, ayağım böyle mi güzel olur, böyle mi güzel olur?
Bence bir iki dakika şöyle at. Baktın sıkıldın, bir de öbür türlü atarsın.
Daha farklı bir şey ver bana.
<laughs>
Trik ver. Niye? Ana saçını da yap şöyle güzel kameraya da bak.
Öv ya da söv.
<laughs> Aynen. Aynen sen.
İkinci gelişim. İlkinde sesli problem.
Öv ya da Söv'e hoş geldiniz. Bu akşam yanımızda Aylin Kabasakal var.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Sen açmak ister misin programı? Sen çok...
Öv ya da Söv'e hoş geldiniz. Göktuğ'la birlikte bugün muhteşem bir program sunacağız sizlere. Tabii ki ben kazanacağım.
Hoş geldin Aylin.
Hoş bulduk canım. Aa, sen çağrısına gelmez miyim? Bir de köfte ekmek var tabii burada muhteşem.
Değil mi?
Köfteler yiyoruz ekmek arası inanılmaz. Onun için de koşa koşa geldik.
Ağzına sağlık. İyi ki geldin. Bilmeyenler için kısaca anlatıyorum. Öv ya da Söv programında burada çok güzel konu başlıklarımız var. Aylin Hanım bir konu başlığı seçiyor. Akabinde o konu başlığı hakkında fikirlerimizi söylüyoruz ve 6 dakikalık övme ve sövme kısmı başlıyor.
Evet.
Ne diyoruz? Kaybeden sövüyor, kazanan övüyor. Doğru mu Aylin?
Evet doğru. Kaybeden sövüyor.
Anladık mı Aylin? Bunu tekrar ettiriyorum gelen konuklara çünkü çok sıkıntı oluyor.
Taş, kağıt, makas oynayacağız. Kaybeden övüyor, kazanan sövüyor.
Tamamen böyle.
Doğru, doğru değil mi? Ters
Evet doğru.
Doğru doğru.
mi söyledim? Doğru, doğru.
Doğru mu? Ben her seferinde bunu şaşırıyorum.
Evet.
Ya benim de kafam şaşırıyor.
Evet.
Gidiyor, aklım gidiyor yani.
Kazanırsak kazanan övüyor.
İzleyicilerimiz biliyor.
Kazanan sövüyor. Kazanan övüyor.
Kazanan övüyor. Kazanan övüyor.
Kazanan övüyor.
Artık şu işi bir oturtalım, bir rayına oturtalım.
Kazanan övüyor. Otur. Yani kazanmak demek övmek demek.
Evet, aynen öyle.
Övgüye layıksın. Kazandın çünkü.
Tabii. Bravo.
Oradan evet, aferin, evet güzel bak buldum.
Aferin. Bravo. Aa, ulan 40 sene düşünsek bunu böyle bağlayamazdık.
Evet, evet, evet.
<laughs> Bağlattık. Hayatım neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor günlerin?
Sinema filmini yeni bitirdim. Ayağımın tozuyla sana geldim.
Süper.
3 hafta film çektik. Çok eğlenceli bir film oldu. Çok kalabalık bir kadroyla. Çok yakında izleyeceksiniz diye umut ediyorum.
Dijital mi yoksa artık açıldıktan sonra şey mi yapacağız?
O daha belli değil herhalde. Biz de bekliyoruz.
İstersen konu başlığını çek, bir de onun üzerinde konuşalım. Hadi gel.
Tamam, çekelim. Heyecanlandım. Çekiyorum, çekiyorum. En güzelini çekiyorum. Evet, bakıyorum.
Güzel bir şey çektin galiba.
Ah!
Ne geldi?
Türk dizileri.
Aa, güzel.
Övmem lazım. Mutlaka övmenin bana çıkması lazım.
Ay güzel konu başlığı.
Çok güzel.
Çok güzel. Türk dizileri hakkındaki yorumlarını alayım önce.
Çok güzel.
Hazırsan.
Türk dizileri güzeldir.
Palavra, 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 hepsi palavra.
<laughs> Türk dizileri yaşattın. Türk dizileri yaşattın.
<laughs> Bizimdir, bize aittir yani.
Ben oradan çalışıyorum, ekmeğimi kazanıyorum.
Değil mi?
Ben bir oyuncuyum.
Doğru. Doğru.
Bir sürü dizide de rol aldım. Hayatım dizilerde geçti. 125 bölüm, 100 bölüm, 50 bölüm, 20 bölüm, 50 bölüm öyle devam ettim.
Aylin yapımcılar oynuyor direkt.
Harika. Aynen.
Z kuşağı izliyor Aylin.
Yapımcıları çok seviyorum,
<laughs>
<laughs>
yönetmenleri çok seviyorum. İşimi, senaristleri, oyuncu arkadaşlarım.
Yaşasın.
Benim çok iyi.
En sevdiğin karakterin hangisiydi o kadar dizi içinde? Bak 100 bölüm, 125 bölüm, 50 bölüm, 55 bölüm.
Ya.
Lan daha ben bir bölüm çeksem neler yapacağım dedim.
Ben her yaptığım işte kini sevmezsem olmuyor.
Doğru, ona sen bir bağlanıyorsun.
Aynen bağlanıyorum yani o ekibe, o yaşadığım mekana, her şeye bağlanıyorum. Yani Güzelköy'de yaşarken o köydeki evi bizim evimiz sanıyordum falan yani.
<laughs> Peki.
Aylin'e ilgisi olanların 2 metre boyunda eşi olduğunu hatırlatalım istiyorsan.
Evet, içeride
Erkek olan gelip söksün.
kapı gibi adam var, çok dikkat edin.
Kapı gibi de değil yani.
Yani adam, içerideki adam özgüveni yer.
Kapıdan da uzun.
Şimdi o abinin özgüvenini yer, adamın özgüvenini yer. Yani ben farkındaysa daha demin
Evet.
Ben hiç yaşını sormadan abi dedim mesela.
yenildim, küçüldü. <laughs> Tabii öyle diyorsun. Ben de kendi fikrimi söyleyeyim, lazım çünkü. Yani Türk dizileri benim için artık hakikaten klişe kelimelerden de çıktı. Sıktı. Harbiden sıktı.
Çok ayıp. Çok ayıp. Hiç hoş değil.
Ya neden sıktı? Belki ben de şu an ayağıma sıkıyorum.
Sen bir oyuncu değil miydin?
Çünkü benim daha bir bölümüm bile yok.
<laughs> O yüzden kolay konuşuyorsun.
Sadece 100 bölüm, 125 bölüm, 50 bölüm, 60 bölüm. Onlar benim izlediklerim, daha oynayabildiklerim değil tabii. Ama hakikaten
İşte böyle konuşursan sen nasıl bir bölüm bile oynamayı bekliyorsun?
enerji değil mi?
<laughs> Evet, çok seviyorsun Türk dizilerini. Öv.
Bayılıyorum. Diyemem ki hakikaten sıktı. Yani hakikaten yani insanı artık bunaltıyor.
Derere.
Git, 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 git. Gideceği bir nokta yok. Abi Amerikalılar.
Sevdiğin bir dizi söyle.
Eskiden dizileri çok izlerdim. Yalan söylemeyeyim. Eskiden dizilerin samimiyeti vardı ve süreleri düzgündü benim için en azından.
Küçükken. Evet.
Hakikaten izlerdim. Çok dizi izlerdim. Severdim de yani. Ama artık iş evrildi.
Ama ne emek biliyor musun? Ne emek yani. İnanılmaz bir emek yani.
Büyük emek var. Büyük emek var.
Evet.
Saygı duyuyorum emeklerine ama hikaye oraya gitmiyor. Artık istersen başlayalım.
<clears throat> Tamam, başlayalım.
Bir taş kağıt makas oynayalım.
Ay evet, en zorlandığım bölüm bu.
Biliyorsun, öğrendin. 1, 2, 3. Aa, güzel. Tamam. Ben kazandım.
A.
Evet. Ben taş makası ezer.
Makas, makas, taş.
Ezel.
Ben övüyorum. Aylin Hanım sövüyor.
Sövüyor.
Ay olamaz böyle bir şey.
Evet.
Bu sadece format. Yani gördünüz taş, kağıt, makas çıktı.
Sövmen lazım. Makas.
Kazanan övüyor, kaybeden sövüyor.
Aylin Türk dizilerine sövmen lazım.
Eyvah.
Benim de bu muhteşem dizileri övmem lazım. Tamam mı?
Aa.
Dilersen oyuna geçelim. Öv ya da söv başlıyor. Kaybedenle başlıyoruz. Aylin senle başlayacağız. Hocam hazır mıyız? Ne durumdayız?
Aylin sövüyor. Sen övüyorsun. Son 5 saniyeniz. 4, 3,
Aylin başlıyorsun.
Başlıyorum.
2, 1. Başla!
Ben Türk dizilerini hiç sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Bir kere çok uzun. 3 saat dizi mi olur arkadaş? Saat 8.30'da oturuyorsun 11.30 12'ye kadar. Şimdi benim 8-9 yaşında bir oğlum var. O izleyemiyor. Hiçbir annenin, hiçbir çocuk sahibi ailenin dizilerin karşısına geçip 3 saat izlediğini düşünmüyorum.
İzleme çünkü zaten hemen akabinde Türk dizilerimizin en büyük özelliğine 1,5 saatlik özet veriyorlar. Yani şöyle yapabilirsin. Bir günde 4,5 saatlik bir dizi izleyeceğine ortalama 3 dizi birden izleyebilirsin. Aç mesela bir tane diziyi. Önce özet kısmını izle. Özet kısmını izledikten sonra geç diğer diziyi izle. Böylece ne yapmış oluyorsun? Ertesi gün, yani ertesi bölüm diğer özeti de izleyerek iki diziyi bir günde bitirmiş olabilirsin.
Ay çok akıllısın. Hiç onu düşünememiştim. <laughs> Olmuyor, olmuyor. Yani senin dediğin gibi olmuyor. Sen de izleyemiyorsundur eminim. Bir kere senaryoları çok yaratıcı bulmuyorum. Yani kasvet dolu, entrika dolu, böyle insanlara umut verecek, mutluluk verecek senaryolar yok.
Diyorsun. Şöyle düşünelim. Mesela Cennet Mahallesi ve Çukur çekilmeseydi sen Balat'ta elini kolunu sallayarak gezebilir miydin? Adam orada iki defa söküp takarlardı. Ama ne oldu? Çukur sayesinde şu anda Balat yenilendi, turistik insanlar gelmeye başladı. Yani dizilerin hayatımıza etkisi çok büyük.
Balat zaten eskiden de çok güzelmiş. Yani sonradan bozulmuş. Muhteşem bir yer. Ben Balat'a aşığım. Gerçekten çok güzel bir yer. Bizim de katkımız olduysa ne güzel, ne mutlu bize. Hani dizileri bu açıdan tamam bir güzellikleri olabilir ama gerçekten mesela biz yabancı dizilere bakıyorum 35-40 dakika başı sonu belli, çat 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 oturup arka arkaya canım isterse 3 tane 5 tane izleyebiliyorum. Ama bunu böyle bir hafta tekrar yayınlanmasını bekleyeceksin, duracaksın, yok özet geliyor, yok araya başka bir şey giriyor, yayın tarihi bir hafta daha atıyor. Ne oluyor? Diziden uzak, soğuyorum ben o diziden.
Ya hadi tamam diyelim. Şöyle düşün mesela. 20 dakikada bir bölüm bitiriyor bu Amerikalılar sanki bu işi biliyorlarmış gibi. Bak 25 sene Kurtlar Vadisi'ne denk gelmedin diyelim. Tamam mı?
Gelmedim.
Gelmedin, izlemedin, hata ettin, gittin, tak akabinde ne var?
Vallahi gelmedim.
Kurtlar Vadisi Pusu. Hadi bir 5 sene de onu izlemedin diyelim.
İzlemedim.
Onu da izlemediysen zaten aynı şekilde devam eden örgüde Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz var mesela, tamam mı?
Onu da izlemedim.
Neden? Bak 30 senede 3 diziyle aynı hikayeyi anlatabiliyoruz. Bu bence büyük yetenek.
Bence bu yeteneksizlik. Hep aynı şeyin etrafında dönüp dolaşmışsın. Yani 30 sene boyunca aynı şeyi anlatıyorsan o zaman bir problem var. Ay ne olur özür dilerim ama söylemek zorundayım şu anda. Bir problem var yani burada. <laughs> O yüzden. <laughs> Yoksa yani ben o dizilerin hiçbirini izlemedim. Hiç emin ol Türkiye'de birçok izlemeyen vardır o dizileri. Sen bütün dünya o dizilerin etrafında mı dönüyor sanıyorsun? İnsanların başka şeyleri var. O dizileri izledikçe gerçek hayattan kopuyorsun. Ha bir dizi gelse bana gerçek hayata bağlasa, böyle bir gerçekten insanı daha da mutlu kılsa, izlenmeye değer bir şey olsa izleyeyim. Ama izlenmeye değer hiçbir dizi görmüyorum.
Tamam şöyle düşün, aile olgusu. Türk dizileri olmasaydı sen kadına şiddeti nerede görecektin mesela? Veya Aşkı Memnu olmasaydı nasıl daha kötü ya, olabilir mi?
Tam daha kötü.
Aşkı Memnu olmasaydı aldatmalar ortaya nasıl çıkacaktı? Aileler arasındaki eniştesi teyzesini atlamış, teyzesi kız kardeşini götürmüş, öbürü öbürüne vurmuş olaylarını sen tedirgin olmasan, televizyonda görmesen, Aşkı Memnu'da Behlül sana bunu vermemiş olsaydı aile içi dengeler nasıl düzenli bir şekilde ilerleyebilirdi?
İşte kendi ağzına söylüyorsun. Bütün bu kötü şeyleri biz o dizilerden öğrendik. Kadın tacizleri, tecavüzleri, aile içi entrikalar, onlar bunlar. Biz böyle şeyler bilmiyorduk ki. Bu diziler yüzünden biz bunları öğrendik.
Olur mu öyle şey? Mesela sen Hamsi'nin Ege'de çıktığını, Ege'nin Hamsisi dizisi olmasaydı nerede görecek? Zannedecektin ki sürekli sadece Karadeniz'den hamsi çıkıyor. Ama ne yaptılar? Ege'nin Hamsisi diye bir isim koydular ve Ege'de hamsi var artık yani bizce.
Ege'nin asıl önemli balığı sardalyadır. Hamsiyi dizi olarak koymuş olabilirler ama benim bildiğim hep sardalyeyle büyüdük biz yani. O yüzden hamsi de vardır mutlaka ama Karadeniz'deki kadar değildir. Sen o isme aldanma. Sonra bir de mesela dizilerde ben kendi adıma da oynadığım zaman o kadar soğuklarda çekiyorsun ki genelde bu dizileri. Çok zahmetli bir iş bu. Bir hafta, 10 gün bir bölüm için uğraşıyorsun belki, tamam mı? 100-110 sayfa neredeyse sinema filmi çeker gibi çekiyorsun. Kar kış dinlemiyorsun. Ne oluyor? Bir geliyor reytingler, kimse beğenmemiş. O kadar çaba boşa.
Ama şöyle düşün mesela, sokağa çıktın, etrafta bir sürü çirkin insan görüyorsun. Ama Türk dizileri öyle mi? Her tarafta bir yakışıklı, her tarafta bir zengin, güzel kadın. Bir bakıyorsun böyle için açılıyor, gönlün güzelliğin açılıyor. Mesela Amerika'da öyle değil. Nerede eziş büzüş insanlar var, çirkin pasaklı insanlar var. Televizyonda dizi yapıyor. Nerede aptallar var orada dizi yapıyor. Ama bizde öyle mi? Yok efendim Kıvanç Tatlıtuğ yanında çat Türkiye güzeli. Yok efendim Şükrü Özyıldız çat yanında bilmem ne güzeli. Ya insanın gönlünü ferahlatıyor Türk dizileri.
Ama gerçek hayat öyle değil ki ve güzellik çirkinlik kavramına şu an çok şaşırdım. Çok yadırgadım seni. <laughs> Yani bir insanla konuşursun, bakarsın, konuştukça için açılır, konuştukça o güzellik, çirkinlik kavramı yok olur. Dizilerde de bence oyunculuk önemli. Yani istediği kadar güzel olsun, istediği kadar çirkin olsun.
Son bir dakika.
Oyunculuk yapamıyorsa ne anladım ben bu işten?
Ama mesela dizilerde oynayan oyuncular birbirleriyle başrollerde sevgili olup aile kurabiliyorlar.
Aman bana ne aile kuruyorlarsa dışarıda da karşılaşabilirlerdi ama diziler yani yararlı değil, kötü örnek oluyor.
Mesela fan club'ları, bu dizileri izleyen insanlar o fan club'ları olmasaydı işte Donun'un koyduğu fotoğrafı 1500 kişi, 2 milyon kişi beğenmeyeceklerdi. İnsanı tatmin ediyorlar.
İyi de bunun bize ne yararı var? Hem de kötü örnek oluyorlar. Onu görüp de ben ne yapacağım ki?
Şöyle düşün, Türk dizilerini Amerikalılar geliyor, Netflix diye bir platform yapıyor. Yana yakıla tutuşa geliyorlar, bizden alıyorlar, bize de yapın, bize de yapın. Yalvarıyorlar. Neden? Çünkü çok iyiler.
Hayır, çünkü para kazanmak istiyorlar. Bu kadar basit.
Ha sen diyorsun ki buradaki yapımcılar, yönetmenler, oyuncular ve şeyler para kazanmıyor. Parayı biz dışarıdakilerden kazanacağız. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Burada yıllardır bu işten ekmek yiyorsun ve <laughs> ben uzatıyorum, bari onda kalsın.
Ekmek yiyor olabilirim ama bu yaptığım işin çok doğru olduğu anlamına gelmiyor.
Ya olur mu öyle şey? Sen bir yani mesela şöyle düşün. Oyuncular gerçek şöhreti televizyondaki dizilere çıktığında yaşıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Beni düşün mesela. Beni düşün. Ben yıllardır oyunculuk yapıyorum ama gerçek şöhrete sahip değilim.
Sen gerçek şöhret.
Bir tanecik dizim olsa çat patladım gitti olacak yani hikaye.
Süre doldu.
Yani kim kazandı?
<laughs>
Ben mi kazandım? Ben hala kim kazandı diyorum ama bak.
Artık
Ben kazandım değil mi?
Aylin ağzına sağlık. Artık kendime övmeye başladım.
Aa, çok teşekkür ediyorum.
Ve işte yeni kazananımız Aylin Kabasakal.
Gerçekten. Darararam.
Çok güzeldi. Bravo Aylin. Harikasın, harikasın Aylin.
Karşınızdayım. Ben teşekkür ederim.
Gerçekten yine de ben sevgili seyircilerime şunu söylemek zorundayım. Siz yine kazananı kendiniz tayin edebilirsiniz. Çünkü biz bunu 5.
Yani beni.
<laughs> oynuyoruz. Daha öncesi, bir önceki yorumlara lütfen yazın.
Yorumlara yazsınlar hocam.
Kazananına kesinlikle zilimiz de var.
Kazanana yorumlara yazsınlar. En çok yorum alana
Kazanana en çok yorum yapan kişiyi siz seçin, siz belirleyin.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Gerçekten programın başında bu en son kimde kalırsa o kazanacak diye bir açıklama yaptın mı? Yapmadım, unuttum ben de. Yapmadığın için. Şimdi ikincide ne oldu? Hemen öğrendim bunu. Tamamladım.
%100 haklı.
Evet.
%100 haklı.
Evet. Böyle bir açıklama yaptım programın başında.
Ekleriz şimdi.
Biraz program
Şimdi yaparız. <laughs>
Hayır.
biraz ilerlesin, moderatörü değiştireceğiz zaten.
Aynen öyle. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Sen geldin kaçıncıya geliyorsun? Bilmiyormuş gibi davranıyorsun ya.
İki.
Hayret bir şey.
Bilmiyorum. Aradan kaç hafta geçmiş. Unuttum gitti. Bu öv ya da sövle mi yaşadığımı sanıyorsun?
<laughs> Evet. Yaşayacaksın artık bundan sonra sen buraya gel, bağımlı olacaksın, bağımlı. Ne kadar hırslılar ya kazanma konusu. Neyse sevgili seyircilerimiz, siz de konu başlıklarımızı da belirleyebilirsiniz. Arzu edersiniz bize konu başlıklarını yorum yazın. Biz de onların arasından çekip sevgili konuklarımıza çektirmeye çalışalım ve burada konuşalım. Aylin, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim gerçekten.
Müthiş yarıştın ve kazandın.
Evet. Evet.
Bu tacı hak ettin.
Hak ettim.
Bir daha tak, öyle bir poz ver.
Bir daha takayım. Teşekkür ederim.
O pozunu görelim.
Hak ettim gerçekten sonuna kadar.
Fokusla, buraya fokusla. Gerçekten hak etti.
Gerçekten.
Aylin'e çok teşekkür ediyorum. Öv ya da Söv'den şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Yine ben varmışım ama bir.
<laughs> Durmadan onu çekeceğiz galiba. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.